Bilmiyorum ama daha çok
Adam orada niye yaptı?
Evet gençler.
Çünkü çok fazla şey kaldı.
Fotoğraf çekimi bitti. Şimdi herkes yemek yemeye gidiyor. Elif, nasıldı günü bir özetler misin bana?
Çok güzeldi. Çekimden çıktık, bitti.
Bitti. Hoşnut ayrıldın.
Sürdü. Evet, çok uzun sürdü ama böyle bütün kızlar topuklulardan bıktı, böyle yoruldu.
Evet.
Acı acıya şimdi Metroport'a gidiyoruz.
Evet. Açız herhalde değil mi?
Evet.
<laughs> Sen ne diyorsun Şebnem?
<laughs>
Ya çok böyle hayalimdekiydi resmen.
Buradan mı gidiyorsun?
Çok yorulduk. Ayaklarım çok ağrıyor şu an ama.
<laughs> Ama eğlenceli bir gündü değil mi?
Güzeldi be. Güzeldi.
Aynen. Evet. Gizem, Nahide. Ahsen geçti. Reşit. Reşit ne diyorsun abi? Adam yakışıklı ya. Şöyle bir bak. Bir bak. Profilden bak bana bak. Bak dur bak bana. Bak. Evet. Adam karizma ya. Ne diyorsun abi?
Güzeldi, yorucuydu.
Güzel. Heh, şimdi acıktın herhalde.
Aynen.
Hadi yemek yiyelim de.
Sayende Metroport'a gidiyoruz.
Kendimize gelelim. Aynen. Evet, güzeller güzeli Ceren.
Merhaba.
Ceren nasıldı?
Ay yani güzeldik ya.
Memnun ayrılıyor musun bir kere abi? Onu sorayım. Aynen.
Yani aynen.
Önemli olan hep beraber olmak herhalde değil mi? Beraber eğleniyoruz zaten biz.
O yüzden Metroport'a gidiyoruz.
<laughs> Doğru söylüyorsun. Evet, Azen Banu geçiyor. Şu an ölümden kurtardı Ezgi'yi Mehdi.
Mehdi var.
Oğlum kamerayı mı çekiyor?
Mehdi helal olsun. Evet. Kameraya alındı bu anlar.
Haberleri verebilir.
Şu an önümden
Helal olsun. Helal olsun.
Helal olsun, helal olsun.
<laughs> Bir şey yapsana.
Seni var ya, seni bulacağım.
Şey yap, şey.
Seni bulacağım. Telefonun sahibi.
Bana bak, bana bak. Mehdi. Mehdi.
Kızım seninle görüşeceğiz.
Kamera. Şşş. Şey vardı ya. Aa, efsane. <laughs>
Sen var bittin oğlum.
Ezgi.
Sen bittin.
Ne yaptın? Sınıfımızın en fotojenik insanı diyebilirim Ezgi için.
Öyle mi?
Evet, kesinlikle.
Kesinlikle evet.
Senin için nasıl geçti bugün? Kaç tane fotoğraf seçtin?
6.
Oo, kaç para giriyor yani?
135.
Hayda. İyi.
Annemi çağırdı.
Vallahi <laughs> iyi, kolay gelsin o zaman, ne diyeyim. Evet Semih bugünün en şıklarından biri. Sorumuzu sormadan cevap verdi. <laughs> Semih adamsın ya.
Şu an bunu izlerken ki kendime karşı sorumluluk duyuyorum, biliyor musun?
<laughs> Bu fotoğrafı belki de yıllar sonra çocuklarım bulacak. Hani bazen böyle Beyaz Show'da olur ya. Ünlü olmadan önceki çekilen videolarını çıkartıp gösteriyorlar.
O hep hayalimdi lan.
Babam beni biliyor mu diyecek.
Belki öyle bir programda karşına çıkabilir.
Ben bazı videolara o yüzden böyle saçmalamazdım ileride benim.
Ya da mesela ölüyor, öldüğü son videoyu falan koyuyor. <laughs>
Hayır hayır, ölmeden son görüntüleri.
Benim az önce öyle oluyordu.
Aynen aynen.
Ezgi minibüs yaparken Emre kayıttaydı.
Para alırdık ne?
Oha.
Evet Azem Bey. Sınıfımızın gurmesi bizi önde götürüyor. Nereye? Kumpir Box'a götürüyor.
Nereye gideceğiz? Kumpir Box'a mı?
Kumpir Box'a götürüyor bizi. Kumpir yok zaten orada ya.
Ha.
Adını öyle koymuşlar.
Nerede?
Evet.
Niye komik olmasın?
Banucuğum, sen neler diyorsun?
Çekiyor musun ki? Ya biraz yorulduk. Ama şimdi Metroport'a gidiyoruz.
Ha. Evet.
Yemek yiyeceğiz. Sonra bowling oynayacağız. Ve sınıf çayız yani en güzeli.
Hı hı. Aynen. En güzeli bu zaten. En önemlisi bu.
En güzeli sınıf çayı.
Zaten hani beraber gidelim diye Metroport'a gidiyoruz değil mi?
Aynen.
Bölünseydik kimisi Kadıköy'e, kimisi yakında bir yere.
Yok Yeşilköy falan. Aslında Burger House'a da gidebilirdik de.
<laughs> Aa işte ya yakın olan yer burası. Herkes uygun olan burası diye. O yüzden buraya geldik.
Bence. Ay.
Adamın hayranları çok.
Cool'luğuyla. Vallahi ben de nasıl
Evet. Kapattı telefonu hemen, gördü kamerayı, kapattı. Kapatma.